Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Sparrow Airlines kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Blast Airdrop'undan bahsetmeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi YouTube kanalımda özellikle airdrop videolarına çok fazla önem veriyorum arkadaşlar. Bunların en güncel olanlarından Scroll, Z K X bedava para olduğunu hala düşünüyorum. Bir ay önce çekmiştim. Bu tarz videolarımızı, airdrop videolarımızı kanalımızda bulabilirsiniz. Bunların içerisinde tabii çok güzel şekilde bir boğa sepeti videosu yapmıştık ve Real World Asset coinlerle ilgili de güzel bir sepet yapmıştık ve boğa sezonuna iki sepetle hazırlandığımızı zaten biliyorsunuz. Bugün Blast Airdrop'undan bahsedeceğim. Blast Layer iki protokolü ve puan sistemiyle bir airdrop dağıtacaklar ki bu bizim gibi acaba verir mi vermez mi diyen airdrop severler için bence güzel bir sistem. Bu Blast puanlar airdrop'a dönüşecek ve Blast Gold puanlar da airdrop'a düş-, dönüşecek. Bunların arasındaki farkı sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz gibi her zaman söylüyorum, bir MetaMask cüzdanımız olacak. MetaMask cüzdanımız yok ise airdrop videolarını yapma şansınız yok maalesef. O yüzden bir MetaMask cüzdanı edinin. MetaMask cüzdanı nasıl kullanılır bilmiyorsanız bununla ilgili de videonun açıklama kısmına ben bir MetaMask kullanım rehberi videosu bırakacağım. İlk başlıyorsanız, ilk sefer bir airdrop yapacaksanız buradan faydalanabilirsiniz. Sonrasında da gelip bu videoyu hiç bilmeyen biri bile çok rahat şekilde yapacaktır. Şimdi dostlar Blast Airdrop'u dedik. Blast Airdrop'unda neler var? Blast Airdrop'u arkadaşlar bir normal puan kastığınız bölüm var arkadaşlar. Tamamen maliyetsiz. Ben para harcamak istemiyorum hocam diyorsanız maliyetsiz olarak anlatacağım bölümler var. Bir de Blast Gold olarak kazandığınız puanlar var. Bunlar da çok değerli puanlar. Airdrop'ta güzel bir para yapacağını düşünüyorum. Bunların da kazanmak için biraz para yakmanız gerekiyor arkadaşlar. Onunla ilgili de bilgileri sizlere vermiş olacağım. Hemen arasındaki farkı söyleyeyim. Şimdi otomatik olarak tabii yüzde elli yüzde elli ayırmış Blast ekibi. Bunların arkadaşlar Blast Point'ler tabii ki airdrop alacak. Bir de Blast Gold Point'ler airdrop alacak. Ancak aşağı yukarı örneğin bende şu an bir yetmiş yedi Blast Gold var ve takribi olarak altmış üç bin puanın üzerinde bir puan ediyor. O yüzden Blast Gold'ları nasıl kazanacağımız kısmını da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi burada bakın arkadaşlar bir bridge bölümü var. Bu arada Blast'ın stabil coin'i U S D E, bunu kullanıyorlar. Bununla ilgili de bilgi geçeceğim.
Normal Ethereum Mainnet'ten Blast ağına geçişte şu an Bridge çok yüksek fee istiyor arkadaşlar. O yüzden ben size Alt Bridge'den size bir hemen çok ucuz şekilde fee'lerle nasıl Blast'a para aktarırız bunu göstereceğim. Bunların tüm linklerini de, kullandığım tüm linkleri de videonun açıklama kısmında çok rahat ulaşacaksınız arkadaşlar. Örneğin Arbitrum ağında bir miktar Ethereum'um olmuş olsun. Burada yirmi yedi dolar varmış. Ben bunu tümüyle Blast ağına aktarmak istiyorum diyelim arkadaşlar. Bakın Arbitrum ağını seçtim. Burada da Blast'ı seçtim arkadaşlar. Geldim buraya, yirmi yedi dolar vardı Arbitrum'da, Blast'a atmaya çalışacağım. Daha önce tabi denediğim için Blast ağında bir miktar benim Ethereum ve dolarım vardı. Ancak köprüyü de göstermek için sizlere bu işlemi göstermek istedim. MetaMask'ıma onay mekanizması geldi ve onaylaya bastığımda bir miktar Ethereum'larımı Blast ağına geçirdiğimi görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunun kontrolünü nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Zaten Arbitrum'da Layer iki protokolü bildiğiniz gibi gerçekten çok hızlı ve çok ucuz fee'lerle işlem yapıyorum Arbitrum'da. O yüzden Arbitrum'u tercih ettim ve hemen geldim, bakın Blast ağına gönderdiğim Ethereum'larım geçti. Şu an kırk dolarlık bir Ethereum'un Blast ağında var. Köprü işlemini gerçekleştirdikten sonra sizlere en basit şekilde nasıl puan kazanırız maliyetsiz kısmından başlayacağım. Blast'ın Space Bar kısmını sizler için seçtim. Bunu da niye seçtim hemen size göstereyim arkadaşlar. Bakın burada Blast'ın ekosisteminde yer alan dApp'ler mevcut ve bu dApp'lerde bakın dağıtılan puanlar ve dağıtılan gold puanların bir skalası mevcut. Spacebar'ın daha bir sürü gold dağıtacağını görüyoruz buradan. Puanlarının da bir kısmını dağıtmış, yaklaşık iki yüz bin puanı kalmış. Ancak maliyetsiz işlem yapacak arkadaşlarım, para yakmak istemeyen arkadaşlarım varsa Spacebar'ı bu sebepten gündemime aldım. O yüzden sizlere Spacebar'ın da linkini aşağıya bırakacağım. Mutlak suretle burada ücretsiz puan kasacaksınız. Nasıl kasacaksınız? Bakın Spacebar'a girişi yapıyorsunuz arkadaşlar. Her gün checkpoints var. Her gün puanlarınızı alabileceğiniz, giriş yaparak alabileceğiniz günlük puan tablonuz var. Buraya girerek maliyetsiz şekilde bunları alabiliyorsunuz. Sadece Ethereum olarak Blast ağınıza üç beş dolarlık Ethereum atmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. En azından işlemlere onay verirken üç dolar da olsa beş dolar da olsa Blast ağınızda küçük de bir Ethereum bulunsun. Para harcamak istemeyen arkadaşlarım için muazzam bir puan kasma yöntemi. Peki bir miktar Ethereum'um var. Hocam burada ne yapabiliriz diye soranlar olabilir. Blast Gold'u burada en iyi şekilde staking'den kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim bu cüzdanımda sıfır nokta sıfır on sekiz varmış. Bir başka cüzdanımda sıfır nokta beş Ethereum var ve getirisi daha fazla oluyor. Space Bar'da eğer ki Gold Point kazacaksanız Gold puanları almak istiyorsanız stake bölümünde kullanmanızda fayda var. Örneğin bu cüzdanım bir nokta on sekiz gold kazanmış. Genel olarak da dediğim gibi bir yetmiş yedi gold puanım var. Şu an düşük gibi gelebilir size ancak kastığım ve daha puan dağıtımı yapmayan protokoller var arkadaşlar. Onlara da şimdi sıra sıra geliyorum ve gold puanın da yükseleceğini düşünüyorum. Spacebar'ı aşağı yukarı sizlere anlatmaya çalıştım. Çok basit bir sistem. Günlük girerek puanları topluyorsunuz. Stake ederseniz de güzel stake miktarınıza göre gold blast puanlar cüzdanınıza işleniyor arkadaşlar. Hemen bunun akabinde şimdi benim elimde Ethereum var hocam. Ben bunları bir miktar bu adamların stabil coin'inden almak istiyorum diyorsanız Truster Finance'a giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay şekilde burada swap imkanı var. Truster Finance bu arada swaplarından Gold Point de veriyor arkadaşlar. Bakın burada Truster Finance'ın bölümü var. Çok fazla bir gold point'i kalmamış. Ancak swap işlemi için en azından bunu kullanabilirsiniz. Benim de bu cüzdanıma sıfır nokta bir gold mesela vermişler. Kullanabilirsiniz. Örneğin ne yapabilirim? Truster Finance'da Ethereum'un bir miktarını adamların stabil coin'i vardı. U S D B. Hemen buna mesela çevireyim. Ne kadarlık bir çevireyim? Şöyle çok cüzi çevireyim. Zaten dolarım vardı. Şöyle altı dolarlık size göstermek için sadece çeviriyorum. Hemen çevireyim. MetaMask'ıma onay mekanizması geldi. Onaylaya bastım. Trust Finance'ı da swap işlemi için kullanmış oldum arkadaşlar. Dediğim gibi bunların tüm linklerini direkt olarak ulaşabileceğiniz videonun açıklama kısmına bırakacağım. Çok rahat şekilde ulaşabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar bir diğer protokolümüz ise Wasabi. Wasabi ile ilgili de bakın burada daha puanların yarısının dağıtılmış olduğunu görüyorum. Wasabi'de gold puanlardan bahsedeceğim. Yani ben bir miktar para yakacağım hocam, bu airdrop'un değerli olduğunu düşünüyorum diyen arkadaşım olursa Wasabi'de çok güzel daha dağıtılacak gold puanlar var arkadaşlar. O yüzden Wasabi'yi de şöyle bir miktar anlatayım. Şimdi Wasabi'nin iki bölümü var arkadaşlar. Birincisi elinizde dolu duran stabil U S D B yani Blast dolarlarınız varsa Wasabi'de yıllık yüzde yirmi dört buçukluk bir A P R oranıyla buraya yatırım yapabiliyorsunuz. Sadece dolarınız hiçbir değer kaybına uğramadan değerleniyor. Ve burada Wasabi puanlar bakın burada kazanıyoruz arkadaşlar. Ben aşağı yukarı bakın yetmiş U S D B koymuşum buraya. En azından bir miktar puan işlesin diye bunu yaptım. Siz tabi bu alanı kullanmak zorunda değilsiniz ama buradan da güzel puan geliyor. Onu size söyleyeyim. Bu arada Wasabi'nin daha point bölümünde bakın gördüğünüz gibi daha burada bir puan dağıtımı yapılmadı. O yüzden Wasabi'nin sezon ikisini değerli buluyorum. O yüzden size anlatmak istedim. Trade bölümünde de arkadaşlar perpetual, yani kaldıraçlı işlemler yaparak, hacim kasarak güzel gold puanlar kazanacağımızı düşünüyorum. Wasabi daha dağıtım yapmadı arkadaşlar. Biraz para yakayım hocam diyorsanız burada işlem açabilirsiniz. Onu da nasıl açacaksınız? Buraya geliyorsunuz arkadaşlar, sıfır nokta sıfır bir. Burada arkadaşlar minimum sıfır nokta sıfır bir Ethereum demiştik. Bakın geldim, open position dedim. Wallet'ıma, MetaMask'ıma bir onay mekanizması gönderecek. Ara ara bazı hatalar olabiliyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Bu hataları dikkate almayın. Yani neden hata verdi diye paniklemeyin. Ara ara benim de başıma bu tarz hatalar geliyor. Burada kırmızı yazılar çıkabiliyor. Burada onayla dedim arkadaşlar. Hazır videoda denk geldi. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Tekrar Open Position'a bastığınızda, MetaMask'ınıza onay verdiğinizde problem giderilmiş oluyor. Bakın success yazısı çıktığında pozisyonunuz otomatik olarak zaten açılmış olacak arkadaşlar ki aktif pozisyonlarınızda zaten bunu göreceksiniz. Burada tabi dediğim gibi burada para yakıyorsunuz arkadaşlar. Yani aldığınız sattığınız burada fee'ler var. E, Wasabi'nin de kazandığı ücretler var. Burada parayı yakıyorsunuz. Bunu bilginiz olsun. Ben çünkü çok burada al sat al sat al sat şeklinde hacim kasmaya çalışıyorum ki Gold Blast puanları çok fazla kazanmak için bunu yapıyorum. Ki diyeceksiniz ki hocam burada ne yaktınız? Ben yüz dolarlık bir bakiye burada yaktım arkadaşlar. Ki yakmaya da devam edeceğim. Yani yüz doları daha bitirmedim. Ama yüz doları burada yakacağım. Ancak bayağı büyük hacimler yaratabiliyorsunuz yüz dolarla. Çünkü perpetual sistem olduğu için on x ile yüksek hacimler yaratabiliyorsunuz. Ve bu da bana Gold Blast puan olarak geri dönecek. Sizlere az önce listede de gösterdim. Wasabi'nin daha dağıtacağı çok gold point var. O yüzden Wasabi'yi bu şekliyle kullanıyorum. Ancak para yakmak istemeyen arkadaşlarıma da tabii ki elbette ki saygı duyuyorum. O yüzden onlar ücretsiz, maliyetsiz puan olarak da Spacebar'ı kullanabilirler. Az önce anlatmıştım. Wasabi'de arkadaşlar pozisyonunuzu da close bölümünden kapatıyorsunuz. Bu kısmı da geçiyorum. Bu arada arkadaşlar şunu da hatırlatayım. Blast point'leri kazanırken sadece Blast Point kazanacaksanız, yani ben para yakmak istemiyorum hocam diyorsanız, Blast cüzdanınızda tuttuğunuz Ethereum, Blast cüzdanınızda tuttuğunuz dolarlar karşılığında da maliyetsiz şekilde puan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Blast nokta i o'da bunun özelliği mevcut. Yani ben sadece köprüden Ethereum attım ve dolara çevirdim diyorsanız eğer Truster Finance'da Ethereum ve dolarınızın karşılığında da burada ücretsiz şekilde puan kazanabiliyorsunuz. Ama tabii ki Blast Gold değil, normal Blast Point, onu da hemen sizlere aktarmış olayım. Ve son protokole geldim arkadaşlar, Blitz. Blitz Exchange'de dolar yakarak Perpetual işlemlerde hacim kasacağız arkadaşlar ve burada da çok yüksek gold point dağılımı var. Şimdi bunları niye seçtiğimi size söyledim. Bakın Blitz hiç gold point dağıtmadı. En önemli özelliği de bu. O yüzden sizlere Blitz'i göstermeye çalışacağım. Burada daha bir sürü protokol var ama içlerinde en güvendiklerimi ve çok az dağıtım yapan veya hiç dağıtım yapmayanları sizlere göstermeye çalışıyorum. Burada da hocam ne yaktınız derseniz ben de burada yüz doları yakacağım arkadaşlar. Hatta şu an on sekiz dolar kalmış. Bir elli dolar atmıştım. Bir elli daha atacağım şimdi sizlere göstermek için. Şimdi Blitz'te de ne yapıyoruz arkadaşlar? Blitz'te de hacim yaparak Gold Blast Point kasmaya çalışıyoruz. Cüzdanımızı sağ üst köşeden MetaMask'ı bağlıyoruz arkadaşlar. Buraya dolar atacağım ben. O yüzden MetaMask'ınızda dolar yapabilirsiniz Truster Finance'da. Ben az önce yapmıştım, sizlere göstermiştim. Ne kadar varmış hemen göstereyim. on sekiz doları tekrar bakın sizler için buraya koyacağım. Depozit yapmayı bilmeyen arkadaşlarım varsa bakın sağ üstteki cüzdana tıklayıp buraya depozite tıklıyorum. Burada U S D B'yi gördüm. yüzde yüzünü seçtim arkadaşlar. Approve seçeneğine tıkladım ve MetaMask'ıma onay verdikten sonra Blitz platformuna da dolarları yüklemiş oluyorum. Blitz platformuna gönderdiğiniz dolarlar, deposit ettiğiniz dolarlar bakın burada zaten gözüküyor arkadaşlar. Şimdi ben burada market bölümünü kullanıyorum. Hiç limitle uğraşmıyorum. Arkadaşlar o yüzden geliyorum. Örneğin yüzde yüzü seçtim. Buy diyorum. Perpetual işlemlerde, vadeli işlemlerde pozisyonumu görüyorsunuz. Direkt burada görebiliyorsunuz. Sonra close diyorum. Kapatıyorum. Buradaki amacım tamamıyla hacim. Wasabi'de yaptığım işlemlerin aynısını burada daha hızlı ve daha fazla şekilde yapıyorum arkadaşlar ki buranın gold pointlerinin daha yüksek olacağını görüyorum ve biliyorum. Bakın burada az önce de söylediğim gibi gold point hiç dağıtımı yapılmadı ve bu dağıtımdan da faydalanmaya çalışıyorum. Genel olarak Blast'la ilgili, Blast airdrop'u ile ilgili nasıl bir kazanç sağlarız bunları göstermeye çalıştım sizlere arkadaşlar. Şimdi Blast'la ilgili tüm güncellemeleri tabi videoda anlatmam mümkün değil. Bununla ilgili bir sürü daha protokol, bir sürü daha puan gelecektir. O yüzden sizler için Twitter'da bunları her şekliyle her seferinde güncelliyorum arkadaşlar. O yüzden Twitter hesabımı takip edip bildirimleri açarsanız sizler için de faydalı olacağını düşünüyorum. Ara ara ödüllü etkinliklerimiz de oluyor. Hiç maliyeti olmayan bir arkadaşım bile sıfırdan kripto paralara bu ödüllerden kazanarak giriş yapabilir. O yüzden Twitter hesabımızı da takip ederseniz sizlere Coin Sparrow olarak güzel ödüllerden faydalandırmaya çalışacağımı belirtmek isterim. Keza YouTube kanalımda da faydalı videolar attığımı düşünüyorum. Maliyetli maliyetsiz tüm videolarımı burada bulabileceksiniz. Ayrıca arkadaşlar Sparrow duyuru kanalımızda da sizlere özel etkinliklerimiz ve anonslarımız oluyor. Sadece anons geçtiğimiz bir duyuru kanalımız var.
Yani örneğin bakın Binance'da bir E N A listelemesi gerçekleşti. Bu E N A listelemesinin ilk çıkış fiyatını doğru tahmin edene veya en yakın tahmin edene on dolarlık bir ödülümüz oldu. Bunları sık sık tekrarlıyoruz arkadaşlar ve bazı ödüllerimiz sadece Telegram kanalımıza özel oluyor. O yüzden kanalımıza da katılmanızda fayda var. Bunun da linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Blast için gerçekten güzel bir airdrop kazanarak sizlerin de güzel bir kazanç elde etmesi için bu videoyu hazırladım. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz beni de bu tarz videoları çekmek için teşvik etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Hepinize desteğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.